Hepinize sevgi, selamları ileterek sözlerime başlamak istiyorum. Bu arada öncelikle dünyanın en büyük kahramanlık destanlarından biri olan tarihe geçen Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk komutasındaki Türk ordusunun yirmi altı Ağustos'ta başlayıp otuz Ağustos'ta zaferle sonuçlanan Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yüz birinci yılında Zafer Bayramımızı kutluyor. Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitleri saygıyla rahmetle anıyorum. Kendimi tanıtmak istiyorum. Çoğunuz beni tanıyor. Ben Olcay Can. C H P Zonguldak örgütlerinde, gençlik kollarında başlayan siyasi yolculuğum sırasıyla parti meclisi dışı kaldığı yıllarda Gençlik Kolları Başkanlığı, İl Yöneticiliği, Belediye Meclis Üyeleri görevlerinde bulunarak devam etti. Ayrıca hepiniz beni seçimlerde, itfaiyelerde, duvarlarda, direklerde bayrak asan Olcay Can olarak da tanırsınız. Bugün de karşınıza Merkez İlçe Başkanı adayı olarak çıkma şerefini ve onurunu yaşıyorum. Hayatım boyunca emek, demokrasi mücadelesinin içinde oldum. Kimi zaman bedel ödedim, kimi zaman vefasızlık gördüm. Ama partimin söz konusu olduğunda kimseye sırt çevirmedim. Yok saymadım, ötekileştirmedim. Elinden gelen maddi ve manevi her türlü desteği vermeye çalıştım. Cumhuriyet kazanımları ve Atatürk devrimlerinin korunması, gelecek nesillere aktarılması, her şartta demokrasiye olan inancımı perçinlemek için çalıştım. Şimdi yıllardır gösterdiğimiz emek, birikim ve tecrübe ile partimizi Zonguldak'ta hak ettiği temsil gücüne, şeffaf yönetim anlayışına, demokratik yönetim özlemine kavuşturabilmek için buradayız. Geçmişin tüm partilerimiz tarafından dile getirilen eksiklikleri, hataları ve bizleri bizlere düşüren, sandıkta zaafa uğratan anlayışların üzerine kalem bir kalemle çekmek için buradayız. Çıktığımız bu yolda güven ve desteklerini esirgemeyen, bizleri daha çok yürek, yürek, yüreklendiren tüm partilerimize, delegelerimize, partimizin bugün yönetimlerde bulunan, geçmişte yönetimlerde yer alan, sandık başlarında nöbet tutan tüm partilerimize teşekkür ediyorum. Eğer sizlerin desteğiyle seçilirsek, ilimizin merkezinde idareden aldığı hizmetleri takip eden, kent sorunlarına duyarlı ve sorunları çözüm için aktif rol alacak bir yönetim anlayışını benimseyeceğiz. İlçe örgütümüz olarak gidilmedik belde, gidilmedik köy, gidilmedik cenaze, gidilmedik düğün ve partimizin emektarlarına, taleplerine, isteklerine her daim çözüm ve katılım sağlayacağız.